Merhabalar, size UP School SQL programı final projemin sunumunu yapacağım. Bu projede ben Northwind Database'ini kullandım. Temel olanlara bakacak olursak database'imizde 14 tane tablo var ve bunlar bir trading company'nin tablolarını aslında simüle ediyorlar. Ana tabloları işte müşteri tablosu, sipariş kartı tablosu, sipariş detayları, ürünler, kategoriler, tedarikçiler, çalışanlar ve kargocu olarak yer alıyor. Her tablonun kendine ait bir primary key var ve tablo arasındaki bağ da genellikle bu primary key'ler üzerinden kurulmuş. One to many, many to many, many to one gibi de aslında relationship'ler mevcut tablolar arasında. Ben hazır bulduğum bu database'e iki değişiklik yaptım. Bunlardan bir tanesi Customer Demographics ve Customer to Customer Demographics tabloları dolu değildi. Bunları doldurdum. Kendim 4 tane Customer Demographic kategorisi oluşturdum. Bu kategoriye de aslında telefon numaralarının son hanelerine göre, pardon, posta numaralarının son hanelerine göre, ilk hanelerine göre rastgele bir tane atadım. Çok homojen olmadı ama güzel bir dağılım oldu. Bir de ben şu an bu projede bir image type'ını kullanmıyorum. Bu sebeple bu image type, image datası bulunan column'ları yok ettim. Query'lerime gelecek olursak aslında en basitinden ben bir işte sales contactlarının listesini çıkardım. Burada aslında hangi company ile iletişim kurduğumuz, burada contact name'imiz, title'ı, hangi ülke ve telefon numarasını bir tablo olarak elde ettim. Burada 43 tane kayıt görüyormuşuz. Daha sonrasında customer demografikleri hani yaptığım tablonun biraz isabetliliğine baktım. Gördüğünüz gibi aslında homojene yakın bir dağılım var customer type'lar arasında. Burada aslında iki tane tabloyu birbirine joinleyerek daha sonrasında bir group by işlemi yapıyoruz. Gruplama işlemi yapıyoruz. Bir de direct dediğimiz müşterilerin listesini elde ettim. Bunlar 11 ve sayı olarak azlar. Bu da aslında direct customer konusunda çalışması gerektiğini gösteriyor şirketin. Burada da 3 tabloyu birbirine bağlıyoruz. Zaten relation şemasında da bunu görüyorduk. Customer, Customer Demographics tablosu bir köprü vazifesi görüyor. Demografiklerin bütün şirket açık olmaması için büyük ihtimalle bunları bağlayarak, 3 tabloyu birbirine bağlayarak elde ediyoruz. Sonra stokta kalmayan ve aynı zamanda üretimi de bitmiş ürünleri listeledim. Bir de stokta kalmayan ama şu an elimizde pardon, üretimi duran ama elimizde ondan fazla stok olan ürünleri listeledim. Burada da aslında Chang ürününe dikkatimizi çekiyor. Hali hazırda sipariş 40 gibi bir sipariş olmasına rağmen elimizde 17 tane stok var. Burada müşteriyle acilen iletişime geçmemiz gerekiyor.
Biraz daha query'lerimi zorlaştıracak olursam kategorilerim vardı benim. Bu 8 kategoride aslında kaçar tane ürün çeşidi var. Bunları elde etmek için bir subquery de aslında kullandım. Burada gördüğünüz tabloda aslında şeyleri, product'ları kategori ID'lerine göre grupluyor. Daha sonrasında buna variety, yani sahiplik adında bir sahip olma adında bir table'a, aslında subtable'a haline getiriyor. Ben de aslında buradaki product variety datasını kullanarak bir sütun oluşturarak aslında burada bir yine gruplama işlemi yaptım. Sonra supplier'larımı bir dedim inceleyeyim. Acaba benim power supplier'ım olan bir demand sorunu yaşayabileceğim, anlaşmazlık olduğu zaman demand sorunu yaşayabileceğim bir supplier'ım var mı diye. Burada da aslında supplier'larımı kaç tane ürün aldığıma göre, kaç ürün aldığıma göre önce bir subquery oluşturdum. Buradan hangi supplier'dan kaç ürün aldığımın bilgisini aldım. Daha sonrasında bunları ülke bilgisiyle birlikte gördüğünüz gibi listeledim. Burada neyi görüyoruz aslında? Şu bir belki tedarikçisi birer tane ürün aldığım şeyleri daha fazla ürün aldığım supplier'ları değiştirebilirim belki burada retail costlarımı, lojistik costlarımı azaltmak için. Ya da burada kilit olarak işte 5'er ürün aldığım company'lerin biraz daha gönlünü hoş tutmaya, supplier'larımın gönlünü hoş tutmaya çalışabilirim. Bu listeden bu bilgiyi, bu içgörüyü çıkartabiliriz. Daha sonrasında ben aynı order ID ile birden fazla order detail girişi yapıldığını gördüm tabloları incelerken. Burada da order detail tablosunu kullanarak şöyle öncelikle order detail tablosunu kullanarak her bir order ID'de hangi ürünler listeleniyor, bunu bir string hanesine çevirip order summary şeklinde ele aldım. Daha sonrasında bu order, yine order detail tablosunu kullanarak bu sefer de bu order'ın ne kadar bana cost'u var, yani ne kadarlık bir ürün bu. Bunu da işte iki digitli bir hale getirerek bunun bilgisini çıkardım. İşte mesela 10.248 numaralı order'da ben 1, 2, 3 tane ürün söylemişim. Bunların toplamda bana getirirse 440 birim para olacak. Bunları da aynı şekilde iki tane aslında burada subquery, subtable oluşturarak bunları tablomda kullandım. Daha sonrasında son olarak da aslında en çok <laughs> zorlandığım tablo bu oldu. Burada çünkü iç içe query yazmam gerekti. Şunu merak ettim. Şimdi employee'lerimin employee tablosunda reports to diye bir column vardı ve bu 2 ve 5 numaralı employee'lere aslında reportluyordu. Yani 2 ve 5 numaralı employee'ler aslında bir manager'dı. Bunları nasıl kaçar tane ekiplerinin kaçar tane satış yaptığını görebilirim ve bunların aslında ekiplerinde kaçar kişi var. Bunları görmek istedim. Belki burada bir prim dağıtımı yapabilirim ya da bir partnerlik teklif edebilirim buradaki menajerlerime. Öncelikle ilk table'ım aslında kaçar tane reporter olduğunu elde ediyor. İlk subquery'm kaçar tane reporter olduğunu görüyor. İkinci subquery'imde öncelikle employee'lerin bazında, employee bazında kaçar tane ürün sattıklarını topluyorum. Yani bu query'nin sonucunda atıyorum bir numaralı employee'nin 100 tane ürün sattığı bana çıktı olarak geliyor. Daha sonrasında bunu ikinci bir query'nin içerisine alıyorum. Bu query ise bu toplamları bir kez daha reports to'ya göre, yani manager'larına göre grupluyor. Daha sonrasında bu aslında şuradaki haneye tekabül edecek olacak benim için. Burada ise aslında employee'lerin adını ve soyadını almak için kullandığım denklem query bu da. Burada da employee tablosunda employee ID'si, yani benim aslında reports to'ya getir, reports to'ya 2 ve 5 diye ID'lerini alıyorum. Burada 2 ve 5 olanların isim ve soy isimlerini getiriyor ve bunları da aslında yazıyorum. İsim, soy isim ve country'lerini yazıyorum. Bu şekildeydi benim iç query'lerim. Teşekkür ederim.